Defense of the Ancients dediğim zaman o ne ya diyenleriniz kesin olacaktır ama ya Dota desem? Artık Defense of the Ancients isminden çok Dota olarak biliniyor. Peki nedir bu Dota? Gelin bir bakalım. Dota bir MOBA oyunu ve Warcraft 3'ün bir modu. Daha sonradan standalone bir oyun haline Valve ile birlikte Dota 2 ismiyle karşımıza çıkıyor. Dota'daki amacımız karşı tarafın Ancient'ını yani ana binasını yok etmek. 5'e 5 oynanan oyunda herkes 121 karakterlik kahraman havuzundan farklı olmak koşuluyla bir kahraman seçiyor. Ve amacımız olan Ancient'ı yok etmek için karakterimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Ve Creep adı verilen yaratıkları öldürerek karakterimize experience ve gold kazandırıyoruz. Tabi bu esnada karşı tarafın karakterlerini öldürerek de experience ve gold kazanabiliyorsunuz. Ve eşyalar satın alıp kuşanarak karşı taraftan daha üstün bir hale gelmeye çalışıyoruz. Tabi oyunda roller var ve bazı karakterler support yani destek olarak geçiyor ve carry yani kendini güçlendirip oyunu domine edecek kişiye yardım ediyor. Oyunun temelleri buna dayanıyor. Bakalım bu Dota nasıl yaratılmış? Gelin bir bakalım. Dota aynı Counter Strike gibi bir mod olarak dünyaya geliyor. IceFrog, Eul ve Guinsoo nickname'li geliştiriciler tarafından Warcraft 3'e mod olarak geliştiriliyor. Bunlar her ne kadar bir arada çalışmasa da üstüne ekleye ekleye gitmiş. Dota'nın kökleri ise bir başka Blizzard oyunu olan StarCraft'ın modu Aeon of Strife'a dayanıyor. Aeon of Strife'ın kökleri ise Future Corps oyununa dayanıyor. Bu oyun MOBA türünü oyun dünyasına tanımlayan oyun olmuş. Future Corps her ne kadar bu janrayı tanımlayan oyun olsa da aslında en geriye gittiğimizde bu türün başlamasını sağlayan oyun ise 15 Aralık 1989 yılında Sega Mega Drive'a çıkmış Herzog Zwei. Bu oyun aslında günümüzde de halen devam eden Guilty Gear ve Air Max serilerinin atası olarak kabul ediliyor. MOBA yani Multiplayer Online Battle Arena'nın çıkışı çok eskilere dayanıyor. Yani öyle çoğu kişinin bildiği gibi Dota ile başlamıyor. LoL ile hiç başlamıyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta Blizzard'ın eskilerde mod yapımına çokça destek olması, günümüzde bu yapısından oldukça uzak. Ücretsiz olarak World Editor adlı custom map ve senaryolarınızı yaratmanızı olanak tanıyan aracı bedava olarak sunuyordu. Şimdi Blizzard'ın ücretsiz herhangi bir şey vereceğini sanmıyorum. Ha, belki uzun süre Hearthstone'a girmezseniz sizi oyuna çekmek için Legendary garantili bir pack verebilir. Neyse, eskiden Blizzard'ın oyun sektöründe yeri daha farklıydı. Yaptığı her iş orijinal olmasa da yaptığı her iş çok özenliydi. Tekrardan dönelim Dota'ya. Dediğim gibi Aeon of Strife'tan etkilenilerek modcu Eul veya gerçek ismiyle Kyle Somer Dota'nın ilk versiyonunu geliştirmeye başlıyor. Tabi Aeon of Strife bu işin neredeyse başlangıcı olduğu için Dota ile üzerine bir sürü yeni özellikler getiriyor. Hero'ların her birinin kendine özel yetenekleri olması falan gibi. Daha sonradan ise Warcraft 3'e Frozen Throne eklentisi geliyor ve böylece World Editor'a yeni özellikler ekleniyor. Fakat Eul kendi modunu güncellemiyor ama haritasını açık kod haline çeviriyor. Açık kodun ne olduğunu bilmeyenler için kısaca bilgilendireyim. Bir yazılımın kodlarının herkes ile paylaşılması anlamına geliyor ve böylece üzerinde değişiklikler yapılarak daha iyi hale getirilebiliyor.
Veya bu kodları kullanarak başka yazılımların ortaya çıkmasını sağlıyor. Ve böylece diğer modcular Dota'ya yeni kahramanlar, yeni eşyalar ve yeni özellikler ekliyor. Açık kod olduktan sonra en popüler kahramanları alıp tek bir haritada derleyen Meyan ve Ragnor en dikkat çekici modlardan birisi olan Dota All Stars'ı geliştiriyor. Mart 2004 yılına geldiğimizde ise bir diğer modcu Guinsoo ya da gerçek ismiyle Steve Fick Dota All Stars'ın geliştirmesini devralıyor. Steve Fick Dota All Stars'ı geliştirmeye başladığında oyunun sonunda bu kadar popüler bir oyun haline geleceğini hiç tahmin etmediğini söylüyor. Steve oyuna tarif sistemini getiriyor. Bu sistem ile eşyaları parçalar halinde alıp daha sonradan birleştirerek daha güçlü tek bir parça haline getirebiliyoruz ve böylece envanterimizde yer açılıyor. Ayrıca oyuna Roshan adlı boss'u getiriyor. Bu boss'u kestiğinizde size bir kerelik yeniden dirilme hakkı veriyor. 2005 yılının sonlarına doğru yavaştan Steve bu projeyi başka bir geliştiriciye devrediyor ve o kişi de IceFrog. Maalesef gerçek ismini söyleyemeyeceğim çünkü gerçek ismi net olarak bilinmiyor. Hakkında birçok yalan yanlış bilgi dolanıyor ama ben bu kısımlara bu videoda değinmeyeceğim. Neyse neyse, projeyi IceFrog devralıyor. Oyuna yeni özellikler, yeni hero'lar ve denge düzenlemeleri getiriyor. Dota'nın kendine ait bir forumu vardı ve oyuncular burada kahramanlar ve eşyalar hakkında yeni fikirlerini burada paylaşıyordu. Ve IceFrog da burada fikirlere geri dönüş yapıyor ve mantıklı bulduğu fikirleri ise oyuna ekliyordu. Denilene göre o dönem IceFrog her soruya cevap veriyormuş. Ve Dota IceFrog ile birlikte çok popüler bir hale geldi. DotaAllStars.com'un 2009 yılında 1,5 milyon kayıtlı kullanıcısı vardı ve her ay 1 milyonun üzerinde tekil kullanıcı siteye giriyordu. Daha sonradan IceFrog yeni bir resmi site duyurdu. Bunu yapmasının sebebi Blizzard'ın kendi sisteminin gerekliliklere cevap verememesi, oyuncu eşleştirme, bağlantı hızı ve hile gibi sorunlara yanıt veremiyordu. Artık ufak e-spor arenasının tanınan yüzlerinden biriydi Dota. Birçok turnuvada yer almaya başlamıştı. Ünlü İsveçli DJ Basshunter Dota'ya şarkı bile yaptı. Popülerliğini böyle anlayabilirsiniz. Dönemi için muazzam bir olaydı bu arada. Hani günümüzde karşılaştırmayın o anlamda. Neyse neyse. Dota ile ilgili şöyle bir anım var. Dota'yı indirdim ve Garena adlı bir program sayesinde milletle oynamaya başlayacağım. Böyle server listeleri var ve noob yazan serverlardan birine girdim. Hani oyunu öğreneyim falan filan diyorum. Neyse, level aldım, skill'ler açıldı. Dedim bu skill'ler nasıl klavye kısa yolu ile kullanılıyor? Çünkü ben mouse ile üzerine basıp kullanıyorum ve öyle oynanması da inanılmaz zor ve saçma. Neyse, chat kısmına yazdım, dedim bu skill'ler nasıl kullanılıyor ya? Öncelikle şunu tekrar belirtiyorum. Noob serverına girdim. Hani herhangi bir pro serverına falan girmedim. Yani oyunu öğrenmek amacıyla girdim zaten. Ama abartısız söylüyorum. Ne annem kaldı ne bacım. Sırf skill atmayı bilmiyorum diye müthiş küfürlere maruz kaldım. Neyse, sonra oynamayı falan öğrendim ama Dota kariyerim burada çok uzun sürmedi. Ta ki O oyun gelene kadar. Hiç ortalıkta yokken birden bir duyuru geldi ve Valve Dota 2'yi yapacağını açıkladı ve herkes gibi biz de Valve ve Dota ne alaka diye sorduk. Valve IceFrog'u işe alıyor ve böylece 2009 yılında Dota 2'nin geliştirme süreci başlıyor ve 2011 yılına geldiğimizde ise The International adını verdikleri turnuvayla Dota 2'yi hem tanıtacaklar hem de büyük bir e-spor turnuvası düzenleyeceklerdi. Bu esnada ise Steam üzerinden insanlara Dota 2 kapalı beta davetiyeleri gitmeye başladı. Bu davetiyelerden biri de bana geldi ve iyi mi oldu kötü mü oldu bilemiyorum. Neyse neyse, The International 1 milyon 600 bin dolarlık ödül havuzu ile duyuruldu. Şunu net hatırlıyorum ki o dönem bu ödül havuzuna herkes çok şaşırmıştı. Çünkü anormal derecede yüksek bir ödül havuzuydu ve diğer online oyunların verdiği paralara göre çok yüksek bir miktardı. Ve o turnuvada Navi adlı takım 1 milyon dolar kazandı. E-spor tarihini araştırmadım ama bu olay e-sporun dönüm noktalarından biridir herhalde. Dota 2 hiçbir zaman en çok oynanan online oyun falan olmadı ama en yüksek ödülleri vererek birçok oyunu da bu yöne doğru çekti. Ödül havuzuna değinmişken Dota 2 daha sonradan bu The International'ı crowdfunding yani kitle fonlama yöntemine çevirdi. Dota 2 içinde Compendium adlı dergi satılıyor. Bu derginin her sene teması ve yapısı değiştiği için tam bir şey söyleyemeyeceğim ama size çeşitli görevler veriyor. Ve o görevleri yaptığınızda ise çeşitli karakter animasyonları ya da skinler kazanabiliyorsunuz. Bu dergi 10 dolara satılıyordu ve %25 yani 2,5 doları International'ın o seneki ödül havuzuna aktarılıyor. %75'i ise Gabe Newell'ın banka hesabına aktarılıyor. Ve ödül havuzu böylece çılgınca seviyelere çıkabiliyordu. En sonki International'ın ödül havuzundan örnek vermek gerekirse Bükreş'te yapılan The International 2021 tamı tamına 40 milyon dolarlık ödül havuzuna sahipti. Dota 2'nin e-spor yönü kısacası böyleydi. Tabii daha bir sürü çeşitli turnuva yapılıyor fakat Dota 2'nin en büyük turnuvası The International'dan bahsetmek istedim. Dota 2 ile oyuna bir sürü yenilik geliyor. Bu yenilikler genellikle Dota'yı kullanıcı dostu bir hale getirmeye yönelik yenilikler. Dota 1 Warcraft 3 modu olduğu için değiştiremediğiniz bazı sınırlamalar var ve bu sınırlamalar yüzünden bazı şeyler çok arkaik kalıyor. Oyunun mantığını kolaylaştırmadan kullanıcı dostu bir hale getirmeye çalıştılar. Getirmeye çalıştılar diyorum çünkü hala Dota 2 öğrenmesi çok zor bir oyun ve kullanıcı dostu yapmak gerçekten imkansıza yakın. Yani şöyle örnek verebilirim. Dota 2'de şu an 121 tane hero var ve bunların ortalama 4 tane yeteneği var ve bu da toplamda 484 adet yetenek demek. Ve toplamda 208 tane eşya var ve ne yazık ki iyi bir oyuncu olmak için bunların hepsini bilmeniz gerekiyor. Çünkü karşı karakterin neler yapacağını bilmediğinizde ölmek sizin için kaçınılmaz oluyor. Ben Dota 2'ye girdiğimde az buçuk olayı biliyordum. Her ne kadar item ve skill'lere çok hakim olmasam da yavaş yavaş guide'lar olsun, Reddit olsun öğrendik.
Öğrendik öğrendik bok mu vardı öğrendik. 2172 saat Dota 2 oynamışım. Bazen kıyafetlerimle duşa girip su altında ağlamak istiyorum bundan <laughs> dolayı. Benden hepinize tavsiye. Sakın bir oyuna 2172 saat gömmeyin. Size bu sürede dil öğrenirsiniz veya bir konuda uzmanlaşırsınız tavsiyeleri vermeyeceğim. Çünkü belli ki bu süreyi oyun oynamaya harcayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Ortalama oyun süresini 20 saat diye alırsak tamı tamına 108 tane oyun bitirebilirsiniz. Ve 108 tane oyun bitirmek emin olun size çok daha büyük şeyler katacaktır. Diğer türlü 2172 saatin büyük ihtimal yarısından fazlası takım arkadaşlarınıza sövmeyle geçecek. Diğer yarısında da karşı tarafa sövebilirsiniz tabi. Neyse neyse, Dota 2 günümüzde bile hala en çok oynanan online oyunlardan biri. Steam'de bir zamanlar birinci sıradan hiç inmiyordu fakat artık MOBA türü de biraz eskimeye başladı. Bana sorarsanız oynadığım en iyi online oyun olduğunu söylemem gerekiyor. Benim için bu oyunu en öne çıkaran noktası herkesin eşit olması. Hiçbir şekilde gerçek para vererek oyunda bir üstünlük kuramıyorsunuz. Aldığınız tüm eşyalar kozmetik ve sadece görünümü değiştiriyor. Benim gördüğüm en mantıklı online oyun sistemi. Neyse neyse. Ayrıca Valve Dota franchise'ını büyütmeyi deniyor. 2018 yılında Artifact isminde bir kart oyunu çıkarıyor. Oynamadığım için bir yorum yapmayacağım ama tam bir fiyasko olduğunu söylemem gerekiyor. Bu oyundaki kartlar Steam topluluk pazarında satılabiliyor. Bu zaten başta başına benim bu oyuna karşı uzak durmamı sağlamaya yeterli. Ve Valve oyun çıktığında şöyle bir söz veriyor. Çıkardığımız kartları nerfleyerek denge getirmeyeceğiz. Bu mantıklı bir sistem çünkü Steam topluluk pazarından aldığımız kartın nerflendiği anda fiyatının düşmesi kabul edilebilir bir şey olmasa gerek. Fakat Valve bu sözünden vazgeçip kartları nerfleyerek balans getirmeye çalışıyor ve böylece o güçlü kartlar nerflenince fiyatları <laughs> inanılmaz düşüyor. Tabii hal böyle olunca oyuncular bu oyundan uzaklaşmaya başlıyor ve şu anda neredeyse kimsenin gündeminde olmayan bir oyun. 25 Şubat 2019 yılında ise Dota Underlords adında Auto Battler oyunu piyasaya çıkıyor. Aslında bu da Dota 2'nin içinden çıkan modlardan biri. Çok ilginç değil mi? Warcraft 3'ün içinden çıkan Dota ve Dota'nın içinden çıkan Auto Battler yani Underlords. Auto Battler gerçekten çok meşhur bir tür haline geliyor ve Valve bu fikri direkt standalone bir oyuna çeviriyor. Bence başarılı bir girişimdi. Telefonda uzun süreler oynadım. Dota 2'ye özlem duyanlar bence bir deneyebilir. Ama şunun uyarısını da yapayım. Biraz tehlikeli. Burada hero'ları, itemları gördükten sonra Dota 2'ye tekrar dönebilirsiniz. Neyse neyse, Dota Underlords temelinde karakterlerin otomatik olarak savaştığı, sizin item ve pozisyonlarını seçtiğiniz bir nevi eşyalı satranç diyebileceğimiz bir oyun türü. Ve Underlords da bu konuda başarılı bir oyun diyebilirim. Ve Valve'ın son hamlesi ise Netflix ile birlikte Dota Dragon's Blood adlı 8 bölümlük bir animasyon dizi çıkarması. Bu kadar Dota oynadık, tabii ki de bu diziyi de çıkar çıkmaz izledim demek isterdim ama bir türlü fırsat olmadı, izleyemedim.
En yakın zamanda bakmak istiyorum çünkü fikrine güvendiğim kişilerden güzel olduğuna yönelik duyumlar aldım. O yüzden en yakın zamanda izleyeceğim. Son olarak değinmem gereken birkaç kısım daha var. Bunlardan en önemlisi Dota'nın var ettiği oyunlar. 2009 yılında çıkan League of Legends bunların en büyüğü. Her ne kadar Dota'yı daha çok sevsem de League of Legends'ın e-spor olarak başarısı Dota'dan çok daha büyük. Daha basit bir Dota yarattılar ve bunda başarılı da oldular. Daha kullanıcı dostu bir oyun ve Dota'nın o harika mantığını basitleştirdiklerinde ise en başarılı online oyunlardan biri olmayı başardılar diyebilirim. Ayrıca şu detayı da vereyim. Daha detaylı bir videoda anlatırız ama bu oyunun tasarımcılarından biri ise Guinsoo, yani Steve Feak. Bir sonraki değineceğim oyun ise Heroes of Newerth. Bu oyun Dota'ya en çok benzeyen oyunlardan biri. Fakat işin garibi bu oyun Dota'dan bile daha zor ve hal böyle olunca çok da popüler olamamış. Bu oyun Dota 2'den önce Dota 1'in o eski kalmış sistemini beğenmeyen ama LoL'de oynamak istemeyen kişilere hedeflemiş. Smite'dan da bahsedelim. Aslında en orijinal fikir bu diyebilirim. Third person olarak bir MOBA çıkardılar ve 50 saate yakın oynama fırsatım oldu. Şunu söyleyebilirim. Kamera açısından dolayı taktik anlamında Dota kadar zengin olamıyor ama eğlenceli bir iş çıkarmışlar. Ve son olarak da Blizzard'ın yaptığı Heroes of the Storm. Bu da ilginç bir işti. Beni oyunun tasarımı ne kadar içine çekse de tamamen bir takım oyunu olması ve eşya sisteminin olmaması yavaş yavaş beni soğuttu ve bu oyuna da uzak kaldım diyebilirim. Dota belki MOBA'nın atası değil ama MOBA türünü tekrardan tanımlayan, birçok oyuna esin kaynağı olan çok önemli bir strateji oyunu. Her ne kadar oynadığım süreden ötürü sinirli olsam da şunu söylemem gerekiyor. Dota harika çalışan bir sisteme sahip. Oynadığım en iyi strateji oyunu olduğunu söyleyerek bu videoyu bitiriyorum. Dota'dan bahsettiğimiz nedir bölümünün sonuna geldik. Dota hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.